Hmm, maymun. Hmm, maymun. Hmm, martı. Hmm, martı.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bol m'lı bir hikaye anlatacağım. Meyve minderin üzerinde oturan kardeşi Mehmet'e bir masal okuyormuş. Mehmet masal dinlediğinde çok mutlu oluyormuş. Birini mutlu edersen sen de mutlu olursun. Meyve menemen hazırlayan babasına, misafir ağırlayan annesine, merdivenden çıkan yaşlı <laughs> ninesine her zaman yardım edermiş. Gördüğü kedilere miyav miyav <laughs> diye seslenen Meyve, maymun, manda, martı gibi hayvanlarla ilgili belgeseller izlemiş. Bu arada Meyve'nin matematiği de mükemmelmiş. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.
Büyük M böyle yazılır. Hmm.
Küçük M böyle yazılı. M.
M, A, Ma. M, E, M. M, I, Mi. O, M, Om.
E, M, M. İ, M, İm. Parkta oynuyoruz. Bil bakalım kaç tane büyük, kaç tane küçük m var?
Evet.
Bir tane büyük m var. İki tane de küçük m var. Ma, ma, mama. Mi, nik, minik. Ma, ki, ne, makine. Kalem, kalem. İhtiyaç sahibi ailelere hediye paketleri hazırladık. Bilin bakalım, hmm, harfli paket hangisi?
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Evet, artık beni tanıdın. Arkadaş olduk. Şimdi seninle saklambaç oynayalım. Bir hayvanın arkasına saklandım. Hadi beni bul.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.